Evet, şimdi arkadaşlar ben mac and cheese'i çok seviyorum. Ee, ilk Amerika'da yemiştim, ondan beri hayran oldum ama çok aslında normalde kalorili bir şeydir. İçine tereyağı her şey girer falan. Ben makarna da çok seviyorum. Her iki haftada bir bu kaçamağı yapıyorum ama sağlıklı bir şekilde. Nasıl olacak? Bu Barilla'nın pipet makarnası var. Mac and cheese için bunlar kullanılıyor. Bütün ihtiyacınız olan makarna. Kesinlikle burger peyniri olmalı. Sakın cheddar'la yapmayın. Hiç bu lezzet vermiyor, tadını vermiyor. Süt, laktozsuz süt kullanacağım. Hardal, tuz ve karabiber olacak. Şimdi ne yapıyorum? Ben makarnanın suyunu süzdürmeyenlerdenim. Biraz kendimi tutmam lazım. Çok fazla yeme potansiyelim var. Aslında yeter ama yüz yirmi beş gram. Hadi. Şimdi ben, e, makarnanın, e, suyunu süzmeyenlerdenim, çektirenlerdenim. Bütün, e, her besin içeriği içinde kalsın istiyorum. O yüzden çok azıcık bir su da. Normalde mesela bunu, e, sekiz dakika haşlıyorsanız diyelim, dört dakika haşlayacağız. Ondan sonra da sütle haşlamaya devam edeceğiz. dört, dört beş dakika verin buna böyle. Suyunu da çeksin, az su koyun, yetmezse eklersiniz. Evet, şimdi suyunu iyice çektirdim. Hiç dökmedim. iki yüz mililitre. Bu bir kişi için bu arada. Sütü göz kararı da yapabilirsiniz de ben <laughs> biraz fazla yapmışım kendime makarnayı. Her zamanki gibi dayanamam. Bir bardak laktozsuz süt koydum. Şimdi altı açıktı, kısmamıştım. Şimdi kısacağım süt biraz kaynayınca tamamen. Yavaş yavaş sütün biraz katılaşması için bir dört beş dakikada onun içinde kaynatacağım. Sütün içinde. Şimdi süt, süt böyle biraz kabardı, katılaştı, yoğunlaştı. Yani isteyenler için de şey, ben yulaf unu koyuyordum önceden. Hani biraz katılaşsın diye. Ama bu burger peyniri her şeyi çözüyor. O yüzden artık önemsemiyorum. Azıcık bir çay kaşığı kadar ama bir kişilik olduğu için hardal koyacağım. Birazcık karabiber. Bu da, e, üç adet hmm, burger peyniri. üç ince dilim. Ben çıkmadı diye <laughs> üçünü birden koy, e, şey çekebildim. E, sonucu size gösteriyor olacağım. Karıştırmadan da göstereyim. Ufacık bir hardal koydum. Çok azıcık karabiber, e, tane karabiber ya çok toz değil. Hatay'dan geldi. Biraz tuz koydum. Cheddar peynirlerimi, burger peynirlerimi attım. Şimdi hepsini karıştıracağım bir güzel. Oh my god. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl güzel. Yani resmen on dakikada mac and cheese yaptık. Hem de zararlı hiçbir şey koymadık içine. Ve tabakta da biraz katılaşacak. Şu an hala altı açık. İyice peyniri erittim. Oh my god. Heyecanlanıyorum yemek için. Kapattım. Güzel. Çok aşırı aşırı da yapmamışım arkadaşlar. Sonuç bu.
Afiyetle yiyin. Bunu normalini de yapıyorum, isterseniz paylaşırım ama işte tereyağı katabilirsiniz, un katabilirsiniz, iyice krema gibi. Bence bu yeterince tatmin ediyor. Yani tat açısından muhteşem. Afiyet olsun.